Sevgili yaylar ve yükselen yaylar, yepyeni gruplar, organizasyonlar, yeni yeni insanlar tanıyacağınız bir sürece giriyorsunuz. Terazi yeni ayı artık network'ünü genişleteceğin bir sürece işaret ediyor. Bu süreçte bol bol eğlence var, bol bol yenilikler var. Sizin için büyük şanslar evinde bir yeni ay deneyimliyor diyebilirim ki bunun tadını çıkartın. Şimdi ondan sonra ama Güneş'in Akrep Burcu'na geçmesiyle beraber hem Merkür hem Mars da Akrep Burcu'nda olacağı için sizin böyle zihin çok kalabalık ve arka planda bin bir türlü şey dönüyor. Aslında bir şeyleri şifalandırmak istiyorsanız çok destekleyici bir sürece işaret eder ama biraz böyle kuşkucu tavırların sizi kendi kendinize manipüle ettiğinizi de gösterir. Yani hiç olmayan bir şey kafanızda kurabilirsiniz. O bana düşmanlık eder mi, o öyle yapar mı, bu böyle yapar mı gibi böyle zihin oyunları gündeminize gelebilir. Lütfen bu enerjiye kendinizi kaptırmayın. Şimdi bu hafta dikkat etmeniz gereken bazı konular var. Aşk hayatınızda dengesizlikler yaşarsanız yara alma potansiyeliniz yüksek. Bir şeyleri abartırsanız, eğlenceyi abartırsanız aradığınız partnere ulaşamayabilirsiniz. İlişkilerle ilgili bir dönüşüm enerjisi var. Eğer gerçekten sağlıklı bir ilişkiniz varsa bu ilişkiyi ciddi bir boyuta taşıma potansiyeliniz de yüksek. Bu hafta herhangi bir riskli yatırım yapmak için çok uygun bir süreçten geçmiyorsunuz. Tabii ki kişisel haritanıza göre değişir ama riskli yatırım dediğim şu. Normalde işte belirli bir yatırımınız, yatırım alışkanlığınız vardır. Biri böyle der ki işte aa gidelim şimdi ne alalım? Bir şey alalım der. Şimdi bir şey söylerim, yatırım tavsiyesi olur falan. Neyse. Böyle hiç bilmediğiniz topraklara girmeyin. Kredi çekmek için, borç almak için çok tatlı bir süreçten de geçmiyorsunuz. Daha çok böyle kendi gelirlerinizin gündemde olduğu bir haftanın içindesiniz. Kardeşlerle, kuzenlerle ve iletişimle ilgili konularda birazcık baskıcı tavırlar sergileyebilir ya da baskıcı tavırlara maruz kalabilirsiniz. Dolayısıyla böyle bu haftayı birazcık daha sakin geçirmenizi tavsiye ediyorum. Yüzeysel olmanız gereken bir haftadan geçiyorsunuz. Gezin, tozun, eğlenin, yeni insanlar tanıyın ama böyle bir konuda derinleşmek için çok uygun bir sürecin içinden geçmiyorsunuz. Şimdi Neptün'ün Balık burcuna geçmesiyle beraber aileyle ilgili konularda bazı belirsizlikler söz konusu olabilir. Önünüzü görmekte zorlanabilirsiniz. Aslında burası daha çok sizin manevi yönünüzü aileden güçlendirecek konulara işaret eder. Mesela ailenizde bir problem vardır. Bunun nedenini, geçmişinizi, soyunuzu, sopunuzu araştırabilir ve buraları şifalandırabilirsiniz. Bu alanda oldukça desteklendiğiniz bir haftadan geçiyorsunuz. Ama diyor olabilirsin ki Tuğba'm hiç iyi bir şey söylemedin. Aslında iyi bir şey söyledim size. Çok bu hafta ortalığı germeyin. Siz bol bol gezin, tozun, eğlenin dedim. Zaten bildiğiniz topraklar, buralarda atınızı sürebilirsiniz.